Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Keçilerimizin ee, yattıkları yerle alakalı bugün bir çalışma yaptık arkadaşlar. Her zaman söylüyordum işte. Normalde sap saman çok fazla keçiye yedirmeyi istemiyoruz. Daha doğrusu keçi çok fazla zaten sevmiyor. Biz istesek de istemesek de. Ondan dolayı sap samanı biz genelde neye kullanıyoruz? Onunla alakalı daha önce anlatmıştım, söylemiştim. Ee, bugün arkadaşlar niyetlendiğim işi yaptım. Şöyle arkamdan da görüyorsunuzdur ama ee, yavaş yavaş e, asıl anlatmak istediğimiz konuya doğru girelim, gösterelim. Kameramızı o tarafa doğru çevirelim bakalım arkadaşlar. Evet kıymetli dostlarım, e, yerlere böyle sap serdik. E, bunu ne için yapıyoruz? Bunu malumunuz artık yavaş yavaş kış aylarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Kış aylarına yaklaştığımız için e, keçilerimizin yani e, sahnen keçisinde durum bu şekilde. Hani diğer keçilerde nasıl bilmiyorum ama sahnen keçisi arkadaşlar hastalığı soğuğu karnından alır. Çok fazla tüy olmadığı için gel bakalım kızım, gel gel akıllım, gel gel güzel kızım, gel gel akıllım, gel. Gel mi gel. Heh. Görüyorsunuz bakın bu akıllımın üstündeki saçlara, kıllara bir bakın. Yani kısacık kısacık az bir şey insan saçından uzun yani. Hani bundan daha uzun saçlı <laughs> insanlarımız da var ama hani normal şartlarda tıraşı gelmiş insan gibi düşünün yani arkadaşlar. Çok fazla uzun öyle e, kılları yok. Kıllar olmadığı için de öyle değil mi kuzum? Bunlar bu karınlarının altından soğuk alırlar. Bunlar bu soğuğu almasın diye biz de böyle arkadaşlar yere bayağı kaba bir şekilde şöyle göstereyim. Yani şöyle zemine ulaşmamız. Yani şimdi bir on santim falan var ama aşağı yukarı ee, bunu önümüzdeki günlerde ee, şu ot yemliğimizin için arkadaşlar nasip olursa bu sene işte yaptırdığımız saplar var. Onları dolduracağız. Bunları burada zaten eğlence niyetine. Hani karınlar bunlar imkanı yok doymaz. Hani benim öyle bir beklentim yok hayvanlarımdan da. Bunları buraya koyacağım arkadaşlar. Yiyebildiklerini yiyecekler, yemediklerini yere sereceğim. Yiyebildiklerini yiyecekler, yemediklerini yere sereceğim. Dediğim gibi buradaki maksadım, amacım hayvanlarım kışın karınlarından soğuk alıp da hastalanmasınlar. İçerideki oğlaklar sağlıklı bir şekilde doğsun. Çünkü hayvan hastalandığı zaman, üşüttüğü zaman içerideki oğlağa da sıkıntı yaşamaya başlıyor. E kendisi ayrı problem yaşamaya başlıyor, sıkıntı yaşamaya başlıyor. E yatacak yer bulamıyorlar. Yani e zaten güzel ot yedirdiğimiz için, güzel e, yani korunganın kurusundan falan yedirdiğimiz için, güzel bol bol yem verdiğimiz için bol bol su içiyorlar. Su içtikleri için de arkadaşlar sürekli e, idrarlarını yapma isteği duyuyor hayvanlar.
Ondan dolayı da biz ne yapıyoruz? Ee, yani hani yerin ıslak olduğunu görürüz ama keçi hayvanı, keçi bakan arkadaşlarımız yani çok iyi bilirler. Benim ne demek istediğimi iyi anlarlar. Yani yattığı yerin temiz olması lazım. Yediğinin içtiğinin temiz olması lazım. Ondan dolayı kıymetli dostlar biz de hayvanlarımıza böyle güzel döşek niyetine e, tertemiz saplardan serdik. Ee, yani inşallah bakalım güzel bir sene geçirebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Güzel bir verim elde edebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yani şu bölge şu bölge tam istediğim gibi oldu ama şuralar biraz zayıf. Allah nasip ederse buralara da bir iki üç tane. Şu anda buraya tam dört tane <laughs> yaklaşık bir yirmi yirmi beş kilogram gelir. Ee, yani yirminin üstünde de yirmi beş kiloyu da zorlar. Balya döktüm arkadaşlar. Yani dört tane buraya. Yani yaklaşık yüz kiloya yakın, belki yüz kiloyu da geçkin e, sap döktük. Yani biraz ince kıyılmıştı samana yakında ama sap döktük. E, saman zaten çok fazla burada işe yaramaz arkadaşlar. Biraz iri olması lazım. Biraz kalın olması lazım. Bizimkiler çok aman aman iri değil ama olsun, yine de işimize yarayabilecek potansiyelde bir şey. E, buraya yaklaşık dört tane döktüm. Yani babam duymasın ama buraya ben yine babamdan habersiz, ona göstermeden herhalde bir e, bir beş altı tane daha dökerim gibime geliyor. Çünkü arkadaşlar geçen sene bu konuyla alakalı biraz sıkıntı yaşadık. Hayvanlarımız e, üşüttüler, bilmem ne yaptılar. Öğlen yemeğini yedikten sonra da keçilerimizin son hali arkadaşlar. Yani siz de sürünüzde şu hali görebiliyorsanız, yemeyip de su içtikten sonra hayvanlarda bu hali görüyorsanız arkadaşlar, Allah'ın izniyle bir sıkıntı yok demektir. Yani sağlıkları, saatleri yerinde olmasa şu hayvan oraya siz kendiniz isteseniz de çıkartamazsınız. Yani bu Allah'ın izniyle sağlıklı olduklarını gösterir. Güzel, her birisi yani e, fırsat buldukça geviş getiriyorlar. Güzelce rahatça yatıyorlar, dinleniyorlar, istirahat ediyorlar. Yani aynen bu şekilde yatma işini de e, içeride de isterler. Ondan dolayı burayı biz böyle bu şekilde yaptık. Dediğim gibi biz geçen sene bu konuyla alakalı arkadaşlar bayağı sıkıntı yaşadık. Yani keçi işine hiç bilmediğimiz yıl başladığımızda hiç neredeyse zayiat vermedik. Ama geçen sene üşüttüğünden dolayı, hayvanlar soğuk aldıklarından dolayı biraz e, problem yaşadık. Birkaç tane hayvan öldürdük. Yani hem anaçlardan olsun hem e, oğlaklardan olsun. Onu yaşadığımız için biz e, biraz yani hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş diyenin hesabı. Bu sene yani o yüzden hiç kimseye söylemeden altı yedi tane daha <laughs> buraya sap atmayı düşünüyorum. Yani e, İşin hani parasal kısmında değiliz arkadaşlar. Biz hani az çok biliyorsunuz, biz bu işe gönül verdik. Biz bu işe sevdalıyız. Biz bu işi seviyoruz. Yani e, bir tane bile hayvanın böyle sıkıntı yaşadığını görmek beni çok rahatsız ediyor. Hani bu durumu yaşamamak adına yani her birisinin mutlu olması açısından elimizden geleni yapıyoruz. Bakın oraya tuz koydum. Ama tuzu nasıl koydum? Öyle gelişi güzel değil arkadaşlar. Yani e, bu kaya tuzunu koyuyoruz ama şöyle baktığınızda pırıl pırıl parlıyor. Ee, böyle altın gibi, gümüş gibi parlıyor arkadaşlar. Bunun böyle olabilmesi için bunu güzelce suyun içinde ben bir yıkıyorum. Yıkadıktan sonra hayvanların da hem dikkatini çekiyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, keçi çok temiz bir hayvan. Çok temiz olduğu için e, yediğinin içtiğinin temiz olmasını istiyor. Yani temiz olmayan bir şeyi yediremezsiniz, içiremezsiniz arkadaşlar. Hani çok zor da kalacak da atıyorum su. <laughs> Mesela bugün ben kendim biraz o hatayı yapmışım. Yani bu sap, saman işiyle uğraşacağım diye. Hayvanların suyu biraz kirli gibiydi. Normalde hiç içmeyecekleri bir su. Yani içmişler. Fakat yani e, temiz suyu koyduktan sonra sanki hiç su içmemiş gibi geri içtiler. Yani demek istediğim o hayvanların yaratılışı arkadaşlar. Yani temizliğe çok önem gösteriyorlar. Temizliği çok seviyorlar. İyi ki de böyleler. Böyle oldukları için zaten e, hem sütlerinin kalitesi, hem etlerinin kalitesi, hem etlerinin ve sütlerinin şifalı olması e, belki de bundan kaynaklıdır. Biz bilemiyoruz ama Rabbim bilir orasını. E, yani çok özenli, çok temiz hayvanlar. Yani bak bak bak. Ne yapıyorsun? Yapmasan sanki olmuyor değil mi onu? Maşallah o keçimizin de görüyorsunuz arkadaşlar. O bu senenin çepişi. Bu senenin oğlağı. Bakalım Allah nasip ederse o da anne olacak. Boynuz yapılarını falan görüyorsunuz. Hani bazen soran arkadaşlar var. Onlara da şöyle söylemiş göstermiş olalım. Yani orijinal sahnen e, boynuz yapısı bu şekilde oluyor arkadaşlar. İşte biraz e, birbirinden ayrık, arkaya doğru yatık. Özellikle tam şu karşıdaki ya da tam şu siyahımız gibi. Ee, çok şükür keçilerimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her birisi gayet mutlu. Hatta <laughs> diğerinin sırtına gördünüz mü, kafasında koymuş. Yani bugün bunu yaptığımızdan dolayı çok mutluyum. Keçiler de ondan mutlu oldular. Onu hissedebiliyorum arkadaşlar. Ee, öyle olduğu için de öyle olduğu için de böyle rahatlar bugün. Hani yediklerinin gevişini getiriyorlar. Rahat rahat istirahat ediyorlar. İsteyen yine bakın burada e, geliyor otların arasında, yani sapların arasında bir şeyler yemeye bulmaya çalışıyor. Biraz önce bunlara mesela hem korunga döktüm. Hem korunganın arkasından arpa ezmesi döktüm. Arpa ezmesinin yanı sıra e, biraz da Normal kendi yemlerinden döktüm ettim arkadaşlar. Ördek hanım da oralarda geziyor. Yani arkadaşlar bugünkü işimiz buydu. Ee, bir iki gündür hava serinledi. Çok fazla araziye çıkartmak istemiyorum. Yani şimdi araziye de çıkardığımız zaman görüyorsunuz. Canlı canlı da tuzu nasıl yaladığını gördünüz yani arkadaşlar. Orada bulduğu temiz yere olduğuna inandığı bir yerden hemen devam ettiriyor. Bugünlerde çok fazla dışarıya çıkarmayı istemiyorum. Çünkü havalar bir anda soğudu. Yani e, Saanen keçisi, bugünkü videomuz biraz böyle bilgilendirme. Saanen hakkında ufak ufak bilgilendirme gibi oldu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada aklıma gelmişken yani kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlarınızı e, bekliyorum yani arkadaşlar. Kanalımızın daha büyük kitlelere ulaşabilmesi açısından abone olmanızı, e, videolarımızı beğenmenizi, yorum yapmanızı istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi bugün biraz bilgilendirme videosu gibi oldu. İnşallah yani e, verimli bir şey olur. Şunu da hatırlatalım arkadaşlar. Hani Saanen keçisi, yani bütün hayvanlarda bu var da biz hani Saanen işi yaptığımız için Saanen'den bahsedelim. Bildiğimizi konuşalım. Şöyle ki e, yani atıyorum arpayı çok seviyorlar diyelim. Ya da mısırı çok seviyorlar. Ya da süt yemini çok seviyorlar. Ya da korungayı çok seviyorlar. Şu anda ben mesela hayvanlara bir hafta, on gün, on beş gün ya da bir ay ya bir ay aşağı yukarı yonca yedireyim. Yonca yedirdiğimin ertesi günü bir anda hızlı bir şekilde hiç yonca vermeden korunga vereyim. Yadırgayarak yiyorlar. Yani isteyerek yemiyorlar. Aslında korungayı yoncadan çok çok daha fazla seviyorlar. Arpa mesela yani e, aşağı yukarı geviş getiren bütün hayvanların hepsi, ya kanatlıgillerde de bu iş böyledir. Yani hemen hemen arpayı sevmeyen hiçbir hayvan yoktur. Özellikle de arpa ezmesini. Atıyorum mesela bu hayvanların alıştığı işte ne yemi var? Toklu yemi var. Ne yemi var? İşte besi yemi var. Ne yemi var? Süt yemi var. Sürekli yedikleri içtikleri. Onun yanı sıra arkadaşlar ben kaldırayım e, arpayı dökeyim önlerine. Yani bir böyle bir iki üç öğün isteyerek yemiyorlar. Yani hani mecburiyetten yiyor hayvan, gerisini bırakıyor. Yani demek istediğim arkadaşlar şu: Saanen keçisi biraz yani geçişleri, ya bu hava geçişi de olur. İşte yazdan kışa geçiş de olur. Bahara geçiş de olur. Bahardan yaza, bahardan kışa geçiş de olur. Ee, yem geçişleri de olur. Suyu vermiş olduğunuz kabın geçişi bile yani arkadaşlar. Yani bu hayvan biraz e, duygusal bir hayvan olduğundan dolayı buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani e, havalar çok mu soğudu? Çok fazla dışarı çıkartmayın. Yani hani önce bir kendimiz mesela bizim bu arazimizi görüyorsunuz. Burası böyle çevrili. Hayvanlara yetecek kadar çevirmiştik biz daha öncesinden.
Buraya mesela böyle çıkartıyoruz. Burada böyle e, alışıyorlar, ediyorlar. Hayvanlar bakıyorum ki arazide artık yatmaya başladılar. Ondan sonra dışarıya çıkartıyorum. Yoksa bir anda dışarıya çıkardığımızda akşama bir getiriyorum. Burnu akanı mı ararsınız, öksüreni mi ararsınız, hapşıranı mı ararsınız? Ya ne oldu sanki size yani hani üstünüzü ıslayıp da mı gezdirdik? Yani ne hemen bu hastalanma işi? Ya biraz nazlılar. Biraz dediğim gibi işte geçişleri çok fazla kabul etmiyorlar. E, duygusal hayvanlar. Ondan dolayı arkadaşlar. He kızım? He. Arkadaşlar bu da bizim biraz önce de geldi ya, hatta tüylerini gösterdiğim. Bu bizim akıllımız, bu bizim fıstığımız, bu bizim elimizde büyüdü. Arkadaşlar bunun annesi üç yüze hamileydi. Ee, biz üçüncü yavruyu e, annesinin karnından, annesi kendisi doğuramadı. Annesinin karnından biz çıkartmaya çalışırken annesi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kurtaramadık annesini. Kurtaramayınca bu yavrumuz ortada kaldı iki üç günlükken. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Hemen biz bunu biberona alıştırdık. Değil mi fıstığım? Teyzelerinden ben buna süt sağdım sağdım içirdim. Süt sağdım sağdım içirdim. Dışarıdan süt buldum gerekirse içirdim. Teyzelerinden sağdım içirdim. Değil mi akıllım? Ondan sonra bu maşallah böyle büyüdü. Bu artık bizim elci keçimiz oldu. Gel. Çöp çöp çöp. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Heh. E ısıracaksın. Acıtırsan ne olacak abinin parmağını? He? Zilli seni, seni zilli. Buna bir de ben zil taktım dün. Şöyle arkadaşlar. Bu tasma ziliydi. Tasma zilinden bozdum. Buna da zil taktım. Yani arkadaşlar sevildiğini biliyor hayvanlar. İlgi alaka gösterildiğini biliyor, görüyor. Ee, yani bugün çok mutlu oldum. Şurayı bir kere daha göstermek istiyorum. Yani burayı böyle yaptık. Ee, inşallah dediğim gibi bir beş altı tane daha da e, sap dökebilirsem ben buraya. Tam böyle tabiri caizse döşek gibi olacak. Ondan sonra da gerisi inşallah gelecek bakalım arkadaşlar. Çok fazla da uzatmayalım. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Yani çiftlikte yine işler devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Ee, önümüzdeki günlerde artık yavaş yavaş e, çiftlik işlerimiz artık kış geldiğinden dolayı rutine bineceği için doğumlarımız falan tabi illaki olacak ama hani çok belki de yağmurlar falan başlayacak. Araziye çıkma ihtimalimiz olur olmaz bilmiyorum. Ee, önümüzdeki günlerde mesela ne yapacağız? Sobamızı çırpacağız. Sobamızı hazırlamamız lazım. Ee, süt makinamızı oradan çıkartacağız. Artık işte süt sağımı tamam başladı ama e, şu anda e, elimizde sağıyoruz. Burayı bir düzenleyeceğim. Kıştan geçtiğimiz e, bahardan arkadaşlar şey hazırlamıştım. Kesekler hazırlamıştım. Onları falan güzelce e, yakacağız, edeceğiz. Buraları biraz bir düzene koyarım. Çünkü burası bizim sobanın olduğu oda, doğumhanemiz. Burada e, yeni doğum yapacak, yağmurlu havalarda falan, karlı havalarda doğum yapacak hayvanı buraya koyuyorum. Orada güzelce doğumunu gerçekleştiriyor sıcak sıcak.
Ee, onlar için hazırlıklar yapmam lazım. Ee, yani bugünlerdeki videolarımız artık çiftlikte neler yapıyoruz, ee, köy hayatı nasıl geçiyor, günlerimiz nasıl geçiyor ile alakalı olacak. İnşallah beğeneceğiniz videolar olur arkadaşlar. Ee, yani sizin de yine merak ettiğiniz keçilerle alakalı olsun, köy hayatıyla alakalı olsun merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazın. Ee, hem biz oradan bir fikir edinmiş olalım, hem de onlara istinaden güzel videolar çekmeye çalışalım. Yani köyde yaşamasanız bile sizin istediğiniz gibi <laughs> yaşayan insanlar var. Emin olun. Ee, o videoları da çekeriz ederiz, anlatırız. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.